Literat kanalına hoş geldiniz. Bugün ele alacağımız kelimeler argo sözler. Daha önce bazı argo sözlere yer vermiştik. Bugün birkaç tane daha argo söze yer vereceğiz. Onların kullanımına değineceğiz, kökenine değineceğiz. Mehmet, Mehmet Ölmez, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Çağdaş Türk Lehçeleri Bölümü ve şu anda bu konuyu ele aldığımız mekan Edebiyat Fakültesi'nin kütüphanesi. Tarihi bir mekan. Masamız da tarihi bir masa. Burada e, yazarlarımızdan Halide Edip adı var, çalışmış. Dolayısıyla tam tarihi bir mekandayız. Argo kelimelere tarihi mekandan devam ediyoruz. Bugünkü ilk ele alacağımız argo söz andaval veya andavallı şekilleri de var. Kimi kaynaklarda handaval şekli de varmış. Bunu bilmiyordum, karıştırınca gördüm. Aptal, şaşkın, bön, ne yaptığını bilmeyen, ne yapacağını bilmeyen anlamlarında kullanılan bir söz. Halk dilinden girmiş. Argo anlamı daha çok böyle yaygınlaşmış. Cumhuriyet'in ilk döneminden beri sözlüklerde, kayıtlarda var. Neler varmış diye baktığımızda beceriksiz, şaşkın, ahmak anlamlarını gör- görüyoruz. İlk önce verilen anlamlar bu. Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan tutun, bugünkü yazarlara kadar hemen her yazarda kullanılan bir söz. Andaval. Ama halk dilindeki ilk anlamı bu değilmiş. Geldiği dilde Rumcaymış, Anadolu Rumcası. Anadolu Rumcasından, yani Yunanca'dan gelen bir sözmüş. Asıl anlamı ise çarpık, değiştirilmiş, dönüştürülmüş anlamına gelirmiş ve Andallanos diye bir sözden gelirmiş. Bunları halk dilindeki şekillerini bu konudaki çalışmalara bakıp bulabiliyoruz. Daha önce her zaman baktığım bir çalışma, Andreas Tietze hocamızın bir sözlüğü vardı. Türkçedeki Rumca, Arapça kelimeler. Buna baktım ama bundan ziyade bunda ilk zamanlarda yokmuş. Hocamızın sonraki bir çalışmasında Türkçenin etimoloji sözlüğünde ben bunu bulabildim. Şöyle söylüyor: ahmak, beceriksiz, şaşkın. Yine Hulki Aktunç'un argo sözlüğüne dayanıyor. İstanbul folkloru üzerine ünlü bir araştırmacımız vardı. Mehmet Halit Bayrı. Oradan da örnekler almış, vermiş ve Yunanca'nın diyalektlerine, ağızlarına ait olduğunu belirtmiş. Ve bu konuda en yeni çalışma yapan Tsitsilis, Christos Tsitsilis isimli hocamızın çalışmasına yer vermiş. Bu hocamız da Anadolu ağızlarındaki Rumca kelimeleri ele aldı. Sadece Anadolu ağızlarındaki Rumca kelimeler için Tietze hocamızdan sonra başlı başına bir kitap yayınladı. Buna bakarsak değiştirilmiş, çarpıtılmış, çarpık anlamdaymış kelime. Çarpık nerede? Bön, aptal, şaşkın nerede? Bu anlam geçişini açıklamak biraz zor ama mümkün. Bir yol bulunabilir. Asıl anlamda çok çok farklı bir söz. Yani andaval, bön, ahmak, salak, şaşkın, ne yapacağını bilmeyen kişi demek. Kısaca bu. Bir başka sözcük, argoda kullanılan bir sözcük. Asıl anlamından farklı olan bir sözcük, zibidi. Argoda hiç de hoş bir anlamı yok. Daha doğrusu gündelik hayatta zibidi kelimesi hoş bir çağrıştırım içermiyor. Zibidi gündelik hayatta deyim yerindeyse evet, patavatsız, densiz, ne zaman nerede ne yapacağını bilmeyen, ne zaman nerede ne söyleyeceğini bilmeyen anlamlarında kullanılıyor. Sözlüklere baktığımda da böyle söylemişler. Yersiz ve zamansız davranışları olan kimse. Zibidiye bu anlam verilmiş ama bu sözün asıl anlamı bu değil. Kimi sözlüklere göre de gülünç derecede dar ve kısa giyinmiş olan kimse demekmiş. Bu anlam nasıl çıkmış bilmiyorum. Sözlüklere bu da girmiş ama ben buna pek rastlamadım. Benim asıl rastladığım, yani işiterek rastladığım şekil, kullandığımız şekil Patavatsız, densiz, yersiz, yerli yersiz ne yapacağını bilmeyen kişi demek. Peki kelimenin anlamı bu değilmiş. Asıl kelime süs ile, bezek ile ilişkiliymiş. İlk kökü süs, güzellik sözüymüş. Şöyle bir sözlüklere baktığımda Türkçedeki Farsça kelimeler üzerine güzel bir çalışma var. Süs, bezek, güzellik, seçkinlik anlamındaymış bu zib sözü. İlk çıktığı anlam zib, süs, bezek anlamındaymış. Yine bir başka sözlüğe göre de zibidi, zibidi süslü, yakışıklı, süslü yakışıklı demekmiş. Süslü yakışıklıdan patavatsıza nasıl gelinmiş bilmiyorum ama bunun kayıtları yok. yirminci yüzyılda ve bugün yirmi birinci yüzyılda yaygın olan anlamı patavatsız, densiz, ne söyleyeceğini uygun ortamda, olması gereken yerde bilmeyen kişi anlamında kullanılıyor. Zibidi için söyleyebileceğim bu, duyduklarım bu. Argo'da, yani gündelik hayatta kullanılan kelimelerden birisi de puşt kelimesi. Pek iyi bir anlam ifade etmiyor gibi düşünülebilir. Bazen onun yerine başka kelimeler de kullananlar var başka dillerden. Ama sözlüklerdeki yaygın anlamını söyleyeyim, sonra asıl anlamını söyleyeyim. Andreas hocamızın sözünde puşt, sapık erkeklerin cinsi zevkine hizmet eden ahlaksız erkek çocuk anlamı verilmiş. Ahlaksız denmiş, şerefsiz, alçak denmiş. Bu daha çok gündelik hayattaki anlamlarını da içeriyor. Hem asıl anlamına yakın bir anlam hem de gündelik e, Türkçedeki anlamı. Oysa kelimenin ilk anlamı puşt arka, sözü arka demek. Arka geri demek. Arka geri anlamdaki kelime nasıl böyle olabilir? Nasıl bu anlam çıkmış? Türkçedeki dengi de öyleymiş. Türkçede bir söz daha var. Kıç sözü var. Geminin kıçı, geminin arkası. Hem vücudun bir bölgesi hem de bir başka anlamı içeren teknik bir terim olarak kullanılabiliyor. Anadolu'daki karşılığını düşünelim. Arka kelimesi aslında bildiğimiz şu anki organ olarak göt sözü, o da arka demek. Arka arkaya, arkaya doğru anlamında örnek olmak için veriyorum bunu. Otomobili park ederken Anadolu'da duymuştum. Götün götün gitmek. Yani arkaya doğru gitmek. Bu Anadolu'da çok sık kullanılan bir kelime. Demek ki bir organ adı hem bir taraftan kendi asıl anlamda kullanılırmış hem de arka anlamda kullanılabilirmiş. Puşt da işte bu kelimelerden birisi. Dilimizde ne zamandan beri varmış diye merak ettim. Latin harfli kaynakların kaydı var. Arap harfli kaynaklardan kaydını bulamadım. bin altı yüz kırk birden beri varmış bu kelime ve en eski zamandan beri de küfür yerine kullanılıyormuş. Tam olarak küfür karşılığı kullanılmış bin altı yüzden beri. O halde asıl anlamı arka, geri, bugünkü anlamı ise farklı cinsi seçenekler olan kişi yerineymiş. Sözlüklerin tanımları da kullandığı dilde çok acayip. Ben aslında bu Andreas Hoca'nın evde işte bu şu anda dokuz ciltlik o evdeki diğer cildine baktım P harfte. Hocamız şeydi, romanları toplardı buradan, sahaflardan. Romanları okur, romanlardaki örnekleri toplardı ve oraya göre anlamını kendisi tespit ederdi, kendisi tasvir ederdi her kelimenin. bin dokuz yüz elliden başlayarak burada çalışmış. O ünlü kullandığımız Redas sözlüğü var ya, o sözlük gerçekte çok ağır Osmanlıca bir sözlüktü. bin dokuz yüz elli yılında Yeni redaksiyonunu yapmak gerekli olmuş. Sözlük bin sekiz yüz doksanda hazırlanmış. Hoca burada gelmiş. Şu yakınımızda Beyazıt Kütüphanesi var. Beyazıt Kütüphanesi'nde çalışmış. Tek tek her kelimeyi yeniden kaynaklara bakmış. Bunları eşi anlatmıştı bana. Burada yukarıda Yeniköy'de evi vardı. E, vefatından sonra Viyanalıdır hocamız. Viyana'ya gitmiştim. Eşi anlattı nasıl çalıştığını bu şekilde. Sağlığında da ben onunla çalışırdım. Sahaflarda beraber gezmiştik hocayla. Benim hocamın da hocasıydı. Bu sebeple iyi bir bağımız olmuştu. Tek tek hiç akla gelmeyen yazarların eserlerini alırdı, toplardı sahaflardan ve kendisi okurdu. Onun burada kitap toplayıcı sahaf arkadaşları vardı. Bulamadığı kitapları da kendisi Avusturya'dayken gönder, gönderirlerdi kendisine. Onun için şeyler, anlamlar acayip. Tabii bakmıyordu hoca. Bu e, vatandaş için ayıptır, değildir diye tanımlamalarda hiç bakmazdı. Bugün ele alacağım argo sözlerden birisi kolpa. Çok da iyi bildiğim bir söz değil. Şöyle çok da iyi bildiğim bir söz değil derken çok duymadığım bir söz. O kadar yaygın değil. Yenilerde duyulan, medya aracılığıyla duyduğum bir söz. Eski sözlüklerden tanıdığım bir söz değil. Neymiş diye bakarsak daha iyi olur kolpa sözüne. Önce normal hepimizin bilmesi gereken gündelik hayattaki anlamına bakalım. Dalavere demekmiş. Argo'daki asıl anlamı dalavere. Dalavere anlamına gelen bu söz nereden nasıl çıkmış diye bakarsak bin dokuz yüzlü yıllarda çıkmış. Vuruş, vurma anlamda bir kelimeden gelirmiş. E bu vuruş, vurma anlamındaki kelime de bilardo vuruşu demekmiş. Bilardodaki vuruş, bilardodaki darbe. Ve bu haliyle İtalyanca bir sözmüş. İtalyanca'ya kadar gidermiş. İtalyanca colpo, darbe, çalım. Özellikle de bilardodaki çalım. İtalyanca olunca elbette hemen bir Latince kök arayacağız. Latince köke gidermiş. Colafus, o da darbe demekmiş. Latince kelimelerinde genelde kaynağı Grekçe'ye yani Yunanca'ya kadar uzanır. Yunanca kolafos sözüne gidermiş. Yunanca'da böyle bir söz varmış. Kolafos, darbe, vuruş demekmiş. Ama bugünkü bizim Türkçemizdeki anlamı çevrilen numara, dalavere demekmiş. Artık ne kadar yaygın kullanılacak bundan sonra ne kadar yayılır bilmiyorum. Ama gençlerin dilinde ve medya dilinde yaygın bir söz. Kısaca söyleyebileceğim bu kadar kolpa için. Ee, bugün son değineceğim söz, son ele alacağım söz yosma sözü. Yosmanın anlamı güzel, güzelden ziyade çok güzel, yani sözlüklere göre şuh, şuh meşrepli kadın, hatta geldiği nokta fahişe demekmiş. Daha modern sözlüklerde ise edalı, işveli, oynak kadın bu anlamlar verilmiş. Birazcık işveli, edalı anlamını türkülerden de biliyoruz. Asıl anlamı neymiş diye biraz karıştırırsak bin altı yüz seksenlere giden bir sözlük var. Meninski. Meninski'nin sözlüğünde buluyormuşuz. En eski olarak Meninski'nin sözlüğünde geçermiş bu yosma. Anlamını, o günkü anlamını niçin kesin konuşabiliyoruz? Karşılığını Almanca, Latince olarak çok net olarak vermiş. O anlamlara baktığımızda kaba, hantal, aptal demekmiş. O dönemki anlamı kaba demekmiş. İşvenin hiç oynak, işveli, edalı anlamı yokmuş. Oynaktan ziyade kaba, hantal, aptal anlamları varmış. E, Latincesi bardus, stupidus demekmiş.
Asıl anlamları buymuş. Oysa bugün baktığımızda nazlı, edalı anlamları var. Bu anlamları bin dokuz yüz otuz ikideki bir sözlüğümüze kadar gider. Cumhuriyet'in ilk yıllarında o zamanki Maarif Vekaleti, yani bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı aracılığıyla halkın dilindeki kelimeler toplanmak istenmiş. Bu toplanan kelimeler bin dokuz yüz otuz ikide yayımlanmış. İşte o sözlüklerde ilk kez geçmiş. İlk kez o sözlüğümüzde yosma kelimesi bu anlamlarda işveli, edalı kadın anlamıyla girmiş. Eski sözlüklere baktığımızda kaba, hantal demekmiş. Ben bir süre sözlük kolunda çalıştım. Bir süre değil, üç yıl kadar. Türkçe sözlüğü bütün baştan sona gözden geçirdim. yirmi kişilik bir ekip kurdum. Ama bir yönetimin imzasıyla değiştirildi. O yaptığım çöpe gitti. yirmi kişiyi çalıştırdım hem de. Bu sırada birçok şeyle karşılaştım. Bunlardan birisi de çingenelerle ilgili. En çok şikayet Türkçe sözlükte çingenelerle ilgili oluyordu. Onların dernekleri var. Bizde deyimlere de girmiş. Çingene veya çingenelik etme. Bu diyor kalkacak diyor. Telefon açıyor. Böyle bir şey olmaz diyor. Bu bize hakaret diyor. Ama bunu belirleyen sözlüğü hazırlayan değildir. Sözlüğü hazırlayan şurada masada oturup kelimeni şöyle olsun, bunun karşına bunu koyalım derse doğru olmaz. Kabul edilmez bu sözlükçülükte. Var olanı işte anlattığım Andreas Hoca'nın yaptığı gibi kitaplardan okumak, duyduğunu aktarmaktır. Bizim yaptığımız da o. Çingenelik etme, çingenelik yapma anlamı bir şeyi kabullen, bir şeye karşı çıkma, hakkına razı ol gibi. Hakkına razı ol. Ama telefon açıyorlardı ve dernekleri var ve o hükümete yansıyor. Hükümet de <laughs> dil kurumuna telefon açıyor ilgili yetkili birimlerinden. Böylelikle sözlükler değişiyor. Ama yüz yıllık, iki yüz yıllık, hatta üç yüz yıllık böyle deyimler vardır. Şimdi işte onlardan birisi de böyle anlamı değişen kelimelerden birisi yosma. Yosma için söyleyebileceğimiz bu kadar. Türkülerden hatırladığımız yosma için ancak bu kadar söyleyebilirim. Bugün kısaca bazı argo sözlere yer verdim. Belki merak edersiniz, karıştırırsınız, sözlüklere bakabilirsiniz. Güncel medya sözlüklerine bakabilirsiniz, basılı sözlüklere bakabilirsiniz. Argo diyebildiğimiz kelimelerin aslında farklı anlamlarının olduğunu, geçmişte argo olup biraz daha farklı anlamda kullanıldığını görebilirsiniz. Bunların bir kısmı Türkçe olabilir, tam bilmiyoruz. İşte yosma, belki Türkçe bir kelime, hiç bilmiyoruz. Tam Türkçenin ses yapısına uygun bir söz. Nereden nasıl çıkmış tam bilmiyoruz. Öte taraftan nereden çıktığını bildiğimiz kelimeler var. Puşt gibi, bugün ona değindik. İlk çıktığı anlam ana anlamı. Arka geri geldiği anlam farklı. Ya da zibidi kelimesi, o da işte densiz, patavatsız yerine ama ilk çıkışı zip, e, süs kelimesiyle alakalı. Andaval aynı şekilde bugün geldiği şekil bön, aptal, halbuki çarpık demekmiş, değiştirilmiş demekmiş ilk çıktığı anlam. Gördüğümüz gibi Rumca var, bir tarafta Rumca var, bir tarafta Farsça var, bir tarafta Türkçe var. Değindiğimiz başka hangi söz vardı? Kolpa. Kolpa da İtalyanca'ya kadar uzanıyormuş. O halde bizim argomuz bayağı zenginmiş. Tek Türkçe'den ibaret değil. Rumcadan İtalyanca'ya, Farsçadan Türkçe'ye geniş bir yelpazesi var. Dili daha canlı, işlek, akılda tutulur hale getiriyor kullanımları. Yani argosuz yapamıyoruz. O halde Literat kanalını izlemeye devam edelim. Abone değilsek abone olalım. Başka programlarda görüşmek üzere. Teşekkürler.